Merhaba Web Tekno izleyicileri. Bu videomuzda size Chrome'un tabiri caizse piçliklerini göstereceğim. Yanımda T A var.
Ta var. Ben varım.
Evet, T A var. O da bilmiyormuş bu tarz şeyleri.
T A A. Ben bir tek C T R L Shift Delete neydi? Yok. Shift N. Gizli sekme açmayı biliyorum.
Evet, neden abi kullanıyorsun onu?
Ya bazen hani Google'daki aramalara bakıyorum da.
Ha evet. Tamam. Şimdi abi mesela YouTube'da bir video açacaksın diyelim.
Ha.
Kendi videonu izliyor musun bilmiyorum. İzliyor musun?
İ- Eh.
Eh iyi tamam. Bir video açacaksın. Bunu şimdi bulmanın kısa bir yolu var. Şöyle göstereyim sana. Bu arama çubuğuna U yazıyoruz. Zaten YouTube'a daha önce girdiğimiz için tepede direkt çıkıyor.
Hı hı.
Tab'a bastığımız zaman şimdi buradaki arama artık YouTube içinde olmaya başlıyor.
Ha.
Buraya şimdi mesela Webtekno yazalım. Giriyoruz. Dadas das dadas.
Tamam. Bu eh kullanılırmış.
Bu sadece YouTube'da olmuyor bu arada. Hani çoğu sitede var bu özellik.
Bizde var mı?
Bizde olmaz mı ya? Bizde olmayan şey yok abi. Webtekno yazalım. Tab'a basıyoruz.
Vay, şş, görüyorsunuz gençler şekil ha.
Aynen. Apple yazalım şuraya.
Arada bir yazın şöyle.
Gördüğün gibi Apple ile ilgili sitemizde şurada arama yaptığın her şey çıkıyor.
Evet, üç, iki tane fotoğraftan da aynısı gördüm onda. Hadi neyse.
Evet.
Google'a biz Apple yazıyoruz. Ne çıkarsa onu koyuyoruz.
Neyse. Bu böyle güzel bir özellik şimdi. Şimdi kolay aramayı anlattık. Kolay bir hesap makinesi yöntemi de var.
Ha, bunu kullanıyorum işte iddia yaparken.
Aynen.
Oranları çarpıyorum falan.
O zaman bunu bilmeyen arkadaşlara anlatalım. Mesela iki yüz on çarpı
Çarpı. Tamam, iki bin yüz dokuz olsun. Çarpı bir seksen mesela.
ha aynen bir nokta seksen
Bir... Ha, çarpı. Hop.
çıktı burada. Buraya istediğiniz gibi hani parantezli şeyleri bile
Demek ki Almanya'ya bassak akşam iki bin lira, üç bin lira mı veriyor?
olabilir. Oranını bilmiyorum abi ya.
iki bin lirayı vermem ki. Ben de bilmiyorum da.
Almanya'ya akşam basılır mı? Vallahi çok riskli maç. Her şey olabilir.
Ya ama hani böyle futbol doksan dakika oynuyor ya, Almanlar kazanıyor bence. Basılır yani. Öyle bir söz değeri var.
Neyse. Dur abi şimdi boş ver Almanya'yı. Biz konumuza dönelim.
Ya görüyorlar zaten ya. Ha bak.
Aynen bak böyle karmaşık bir işlem yaptık. Onu da gördüğün gibi.
Enter'a basmadan bile alttan gösteriyor cayır cayır.
Aynen, aynen, aynen.
Yani Chrome bayağı döşekli.
Aynen.
Bak seni bipten kurtardım.
Chrome seni böyle gün hesaplamaktan falan da kurtarıyor. Mesela buraya iki bin beş yüz hours yazalım. Tamam mı? Ondan sonra böyle bir eşittir koyalım yanına.
Aha.
yüz dört gün yapıyormuş. Böyle bir şeye ihtiyacın olursa bunu kullanabilirsin.
Aydınlandım.
Ama bir boka yara- yaramaz bu ya.
Şey saat.
Yani çok nadir.
Ya şu hesaplarken ya atıyorum geri sayıma kaç gün kaldı?
Aynen.
Üç gün kaldı. Hangi tarih?
Ben bunu ama unutuyorum hep ya. Gidiyorum başka bir yerden hesaplıyorum.
Şey yazsana bir. iki bin beş yüz saat yazsana, Türkçesi oluyormuş, merak ettim.
iki bin beş yüz olmuyordu galiba. Bir bakalım. Olmadı. İlla İngilizce hours yazmanız lazım.
Vicdansızlar.
Days yazalım bakalım. Ha, onu da yıl olarak da hesaplıyor.
Yıl olarak mı?
Aynen. Bak bunu kullanabilirim. Bu daha aktif kullanılır. Ne alakaysa.
Tamamdır.
Neyse başka bir özelliğe geçelim.
C T R L Shift N en iyisi şimdilik.
Bak şimdi zoom in zoom out var abi. Mesela sayfada şöyle bir fotoğraf gördün.
Hı hı.
Şöyle C T R L'ye basıp scroll'u böyle kaydırıyorsun. Dazırt diye yaklaşıyor.
Ha.
İyi, kullanılır belki. Yazıları okumakta zorluk çekenler için.
Kullanılır. Dilersen şu sağ üstte varsayılanı sıfırla deyip sayfanın aynen ilk haline dönebiliyorsun.
Yüzde yüzü alıyor. İyiymiş.
Chrome'un bir diğer özelliği de senin böyle resimlerini gösteren bir şey haline dönüşebiliyor. Hani sen böyle çift tıklayıp resimleri açıyorsun ya da böyle Chrome'un içine tutup sürüklersen tadas tas tadas. Tabii kullanır mısın orasını da bilmiyorum ama o anda Chrome açıksa hani direkt içine atıp görüntüleyebilirsin.
Ha. Çift tıklayacaksın, tut buraya bırak diyorsun yani.
Ha yani çok da aslında işlevsel bir şey değil ama yapmışlar mı yapmışlar adamlar.
Adamların bunu düşünmesi bile yeter. İyiymiş.
Aynen öyle. Hani bu özelliği sadece fotoğraf olarak düşünme, GIF açarken falan da kullanabilirsin bu özelliği.
Ha.
Şimdi daha işlevsel oldu galiba.
Şimdi aklımdaki soru işaretleri kalktı.
Aynen.
Evet. Bence de onun için yapmışlar. Yanında da fotoğraf kalmış öyle.
Olabilir.
Başka ne var?
Başka ne var? Bak şimdi şöyle bir güzel özelliği var, onu göstereyim sana. Google Play kelimesini araştırmak istiyorsun diyelim, tamam mı? Bunu buradan tuttum böyle. Direkt arama çubuğuna fıydırıyorsun, onu Google'da arıyor sana.
Aa, bak bu iyiymiş lan.
Aynen, çok işlevsel. Ya da
Aynen aynen. Wiki, Wiki Miki ararken mesela bir adamın adını geçince hemen tutup.
aynen şöyle sağ tıklıyorsun. Google arama motorunda Google Play terimlerini ara.
Aa, onu biliyorum, onu biliyorum.
Aynı mantık aslında.
Aynı mantıkla sürükleyip bırakmak daha etkiliymiş.
Yani şekilli. Şimdi sen böyle bookmarklar falan yapıyor musun abi kendine kısa yollar?
Bookmark?
Oo. Şimdi bookmark'ın olayı şöyle abi, hani mesela bunu gördün, bookmarklarını atamak istiyorsun kısa yollara. Bunu tutuyorsun böyle. Şuraya bırakıyorsun. Bunu tak attı bookmarkların içine. Bu da kestirme bir şey olabilir. Hani şöyle sağ tıklayıp bunu bookmark'a ata falan filan hiç uğraşmadan. Tabii ben bunun uzun yolunu bilmiyorum. Yıllardır bu şekilde kullandım ben bunu.
Aa. Ya ben de bir şekilde yaptım ama nasıl yaptım unuttum anasını satayım.
Aynen. Şurada şey var. Yıldız muhabbeti var. Buna tıklıyorsun, atıyor.
Ha, oradan yaptım, aynen aynen.
Oradan isim isim giriyorsun. Uğraşıyorsun, biliyor musun lan?
Kolaymış aslında, böyle daha iyiymiş.
Tabii daha iyi. Bak abi şöyle güzel bir aksiyon var. Bunu ben epey kullanıyordum. Buradan YouTube'u açalım. Buradan da as tas tas biş biş yazalım. Şimdi mesela bu sayfadayız, tamam, mouse'a da ulaşamayacağımız bir yerdeyiz. Ellerimiz dolu. Bir elimiz boş diyelim.
Hmm, genelde öyle oluyor evet.
Evet. Onu şimdi C T R L'ye basıp tab'a bastığımız zaman sekmeler arasında böyle atlıyor.
Ha.
Şey de yapabiliyoruz bunu. C T R L birde birinci sekme, ikide ikinci sekme, C T R L üçte de üçüncü sekme var.
Ha, C T R L bir üçe basınca üç mü oluyor?
Böyle.
Bak o iyiymiş.
Aynen üçüncü sekmeye geliyor. Ama tab daha işlevsel ya sanki.
Ya tab şey alt tab gibi geliyor ya bana. Program arası geçiş gibi. bir iki üç daha iyiymiş yani sıralı.
Aynen.
Güzel.
Yeri gelmişken şunu da göstereyim. Mesela bu sekme açık. Bunu yanlışlıkla kapattık. C T R L Shift T'ye bastığımız zaman son kapattığımız sekmeyi açıyor. Tabi bu C T R L Shift N'de yemiyor.
Onun
Çünkü C T R L Shift N tarama geçmişini tutmadığı için böyle bir aksiyon yok orada.
evet.
Sadece normal.
Başımıza çok geliyor.
Evet. Sonra kısa yollardan devam edeyim. C T R L T yeni sekme açıyor. C T R L N yeni sayfa açıyor.
C T R N evet.
Evet, C T R L New zaten hani oradan şey olabilir.
Shift N'de gizli sayfa açıyor.
C T R L Shift N gizli sekme açıyor. Bunu zaten herkes biliyor.
Yani bilmiyorum diyen şu an yalan söyler değil mi?
Aynen, yalancıdır.
Çakallar.
Neyse, kısa yollar aklıma geldikçe ben söylemeye devam ederim. Şimdilik aklıma bunlar geldi. Başka da kalmamış bile olabilir hatta. Bak şimdi şöyle bir güzellik var abi. Yine mouse'a ulaşamayacağımız bir yerdeyiz. Shift'e bastı, Shift değil, Space'e bastığımız zaman sayfada aşağıya atlıyor.
Ee,
Böyle bir güzelliği var bunun.
yukarı nasıl çıkıyoruz?
Yukarıya da şöyle çıkıyoruz abi. Shift'e basarak Space'e bastığımız zaman şöyle gelelim. Tak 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 yukarıya çıkıyor. Yani Space aşağı iniyor. Shift'e basıp da şey yaptığımız zaman da yukarıya çıkıyor.
Ha.
Dilersek bunu aşağıya da böyle yavaş yavaş inebiliriz.
Ha bu güzelmiş ha.
Ama sayfanın bakacağımız şey en altındaysa hızlı hızlı gelip bakabiliyoruz aynen.
Tamam tamam. Bak bu kullanılırmış.
Bak bu benim en sevdiğim özelliklerden birisi abi. Şimdi sen mesela açtın, tamam mı? Chrome'u açar açmaz Facebook, WebTekno sayfası ve YouTube sayfası direkt açıl açıyorsun değil mi bunları?
Hı hı.
Şimdi sen Chrome'a diyorsun ki abi ben açar açmaz bu sayfaların üçünü zaten hazır olarak aç diyebiliyorsun. Hani sen Chrome'a tıkladığın zaman bu üç sayfa direkt açık oluyor.
Aa iyiymiş o.
Onu da ayarlara giriyoruz abi.
Nasıl yapacağız?
Ayarlarda şu başlangıçta kısmında belirli bir sayfayı veya sayfaları aç diyor. Buradan sayfaları ayarla diyorsun. Buraya girdiğin U R L'leri senin başlangıçta açıyor. Buraya sınırsız U R L ekleyebiliyorsun. Bu özellik kıyak.
Vay, bak bu iyiymiş işte.
Aynen.
Genelde buradan geçmişi siliyoruz da.
Geçmişi silmenin de kısa yolu var bu arada. C T R L Shift Delete'e bastığın zaman da geçmişi kökten siliyor Chrome. Şuradan işte zaten herkes biliyor. En baştan vırt zırt buradan ne kadar bir zamanı sileceğimizi, neleri silmek istediğimizi ayarlayabiliyoruz. Bu da böyle bir aksiyon.
Aa, bu iyi değilmiş ha.
Ya bunu biliyoruz zaten abi.
Yani gerek yok onunla.
Herkes biliyor yani.
Girip siliverin anasını satayım.
Neyi göstereyim başka? Kısa yollardan bir tane göstereyim. Şunu yeni sekmede açmak istiyorsak scroll'la tıkladığımız zaman üzerine yeni sekmede açıyor.
Aa, onu biliyorum.
Sekmenin üzerine scroll'la tıkladığımız zaman sekmeyi kapatıyor.
Onu bilmiyordum.
Eğer diyorsan ki benim mouse'um beş bin yıllık üzerine scroll yok diyorsan C T R L'ye basıp tıklarsan yine yeni sekmede açıyor.
C T R'ye basıp tıklarsan geri kapatıyorum peki.
Yok, onu yapmaz.
Niye? E scroll'a bassak az önce kapattı aynı şey değil mi?
Yok değil.
Benim bütün mantığım çürüdü şu anda. Shift'e basıp bassak onu da mı olmuyor?
Shift'e basıp basalım bakalım. Yeni sayfada açıyor o zaman.
Aa.
Shift'e basıp basınca da bu sayfayı da kapatmıyor. Kapatma yok abisi. Kapatma scroll'un yoksa manuel gelip tıklayacaksın.
Tıklayacağına çarpıya tıklayıver demiş yani. Aynen.
Aynen.
Tamamdır. Bu da iyi.
Bu güzel. Bu bayağı hızlandırıyor.
Güzel güzel. Aynen.
Şimdi böyle sonlara doğru yaklaştık. Güzel başka bir şey gö- göstereyim sana. Hani sayfayı böyle farklı kaydetme muhabbeti var ya, masa üstüne kaydediyoruz hani linki.
He. Ben onu ta eskiden yapıyordum Windows X P varken.
Onu yani böyle bir sayfayı bir yerde tutmak istiyorsan falan sayfayı abi sürükleyip direkt masa üstüne bırakıyorsun.
Fotoğrafını al lan.
Fotoğrafını aldık çünkü yanlış yaptık.
Yok yok tıklanınca ha oradan alacaksın alttan başlıktan al.
Ha, şuradan şuradan alacağız aynen.
Tamam şimdi oldu.
Bırakıyoruz. Aynen buraya gıcırt diye çift tıkladığımız zaman bunu gördüğün gibi direkt bu linki masa üstüne attı.
Demek ki fotoğrafını da alıyormuş bu arada. Bunu da öğrenmiş olduk. Aynen öyle.
Abi son anlatacağım şey sana bu şimdi yüklediğimiz extension muhabbetleri var ya. Extension ne diyeceksin?
Extension ne?
Aynen.
Evet.
Bu uzantı mantığı, hani buraya bir uygulama, küçük uygulamalar falan yüklüyoruz ya.
Uzantı mı? Ha.
Ve bizim WebTekno'nun da uygulaması var, uzantısı var.
Tıklasana bir görsünler.
Tıklayalım. Bunda olmayan arkadaşlar indirsin bu arada.
Aynen bak cayır cayır.
Haberler cayır cayır buraya düşüyor ilk önce.
E.
Neyse mesela bunlara kısa yol atayabiliyoruz. Şu en altta klavye kısa yolları var.
Hı hı.
Buraya tıkladığımız zaman şimdi bizim WebTekno burada ya. Buradan bir kısa yol yazın diyor. Buraya bir kısa yol yazıyoruz. Ne diyelim mesela C T R L
A mı diyelim? A başka bir şey var mı daha da?
A'da hepsini seçme var yani sayfada bir şeyi kopyalayacaksak.
Ha. L yap.
C T R L L yapalım. Bunda belki vardır bir şey.
Varsa da sağlık olsun, ne yapalım ya.
Aynen WebTekno'ya feda olsun. Şimdi geldik. Buraya geldik. C T R L Chrome açıkken L yaptığımızda
Ha, şu şeye ufak zımbırtıyı kendi basıyor.
heh, ufak zımbırtıyı aynen direkt gelmiş oluyor.
Neyse artık onun adı. Kısa yol mu o, ne o?
Exten bunun adı abi uzantı diye geçiyor ya.
Ha uzantı işte tamam.
Aynen extension.
Adı gelmedi aklıma. Bak bu iyiymiş. Bunu sevdim ama
Aynen bak cazırt diye çıkıveriyor yukarıdan.
uygulama uzantılarda kullandığım bir şey var mı? Webtekno zaten her gün kullanıyoruz. Bilmiyorum. Varsa, var olan varsa yapsın işte. Güzel.
Var mı abi senin eklemek istediğin kısa yollu kısa yollu bir şeydi?
Yo bizim çok şükür C T R L Shift N işimizi görüyor. Gizli sekme aç.
Gizli sekme.
Yeter.
E tamam o zaman benim de ekleyeceklerim bu kadar. Hani başka bir şey gelirse aklıma zaten notlara eklerim ben onu.
Ya şurada bir tane açsana şu haberi bir. Teknoloji var ya bak. Gel oraya.
Bakayım.
En şu patates salatası otuz beş dolar. Kim o lavuk ya?
Abi bu bir tane adam Kickstarter'a proje koyuyor. Patates salatası.
He.
otuz beş bin dolar bağış topluyor. Bak bu videoyu biz sekizinde çekiyoruz ayın şu an.
Anasını a**.
sekiz Temmuz. Dün sekiz bin dolardaymış. Bugün otuz beş bin dolar oluyor bu.
Oğlum çiğ köfte falan yoğurak koyalım o zaman.
Koyalım.
Anasını var da piyasanın.
Koyalım. İşte bu adam böyle diyor ki ben size patates pü-, şeyi yapacağım diyor. Püre değil salatası yapacağım diyor. Bunu diyor satıyorum işte diyor. Bana bağış verin diyor.
Aynen.
Bir şeyler diyor adam.
Oğlum kısır yapalım, çiğ köfte yapalım bugün. Ayrı ayrı paraları...
Kısır. Al sana kısır.
Aa.
Kafası güzel bir kısır. Patlıyor.
<laughs> Ey Chrome bu kadar işte ya.
Ya Chrome böyle aynen.
Zaten biz ne anlatsak bir iki tanesini kullanacaksınız. Akılda fazla kalmayacak herhalde değil mi?
Ya kullan, hani ben de en başta bunları bir yerden araştırmıştım, böyle dört beş yıl oluyor sanırım hani. Aklımda en başta kalmamıştı ama kullandıkça o kısa yolları emin olun alışıyorsunuz, bırakamıyorsunuz daha sonra.
Yani C T R L Shift N'yi çok kullanıyorsunuz bu arada.
Aynen. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bu videomuzda sizlere işte Chrome'un kısa yollarından bahsettik. Nasıl kullanılacağını biraz anlattık. Hepiniz biliyorsunuz ama daha hızlı kullanmanıza yarayacak şeyleri anlatmaya çalıştık.
Age of oynar gibi böyle kısa yollardan tıkır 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 açacaksınız, kapacaksınız Chrome'u.
Aynen.
Mouse yok, mouse atın çöpe artık. Patron çıldırdı.
Dumping.
Dumping. Mouse'lar çöpe gidiyor.
Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz. Hadi görüşürüz.
Haydi eyvallah, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşürüz. Bu arada Facebook sayfamızda beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Aynen.
Ha şeyin de haberini verelim bu arada ya.
Neyi ya?
Canlı yayın.
Canlı yayını mı?
Aynen.
Ha, Twitch'ten canlı yayın yapmaya çalışacağız.
Becerebilirse T A yarın yani ya da becerebilirsek diyelim.
Becer... Ha. Yarın demeyelim ya. Becerebilirsek her hafta bir tane yapacağız diyelim.
Aynen aynen.
Aynen, şimdi tarih veririz, yapamayız. Gö- kalmayalım. Kendim
Hani soru, soru cevap kısmını yavaş yavaş canlı yayınlara doğru kaydırmayı düşünüyoruz. Hani hem bir canlı yayın izleyicisi olur.
Teala sıcak sohbetler olmasın öyle bir şey.
Aynen tabii.
Ona göre sorular hazırlayın.
Bunu kaydedeceğiz. Daha sonra izleyemeyenler de izleyecek ama abi
Hani diyorsunuz ya küfür sansür koymayın. İşte orada sansür yok.
mesela küfret abi.
Yarak.
Bunlar hiç olmayacak orada. Abi.
Kapat kapat ya. Almanya'nın oranına baksak ya, Google'a yazsana böyle kaçmış oranı.
Dur bakalım.
Memuruz nette Almanya Brezilya maçın iddia oranları ne işi var Allah'ını seversiniz ya. Gerçi memurlar atanamıyor ya, ondan herhalde. Oo. Ben sıfır diyorum. Hatta bir bir diyorum, skor veriyorum.
Ben abi sıfırdan iki diyorum.
Bu arada paylaşacağız. Maça yarım saat kala skoru bilenler bardak kazanacak. Bardak vereceğiz. Skoru da o...
Skoru bilenler değil abi. Skoru bilenlerin içinden yapacağımız çekilişle bardak vereceğiz.
Kaç bardak vereceğiz?
Bir tane bardak vereceğiz arkadaşlar. Ba- abi iki tane vermeyelim, bir olsun.
İki verelim hadi, iki olsun. Ver iki ver ya.
İyi hadi tamam, iki oluyor.
İki veri vereyim diye espri yapayım mı? Of çok kötüydü, tamam hadi.
Yapma. Yapma tamam arkadaşlar, bugün saat dokuz buçuk gibi bir caps paylaşacağız.
O, on, o, yarım saat kala paylaşalım ya.
on buçuk mu olsun?
Ha, on buçukta.
Tamam, on buçukta bir tane caps paylaşacağız. İşte maç skoru hakkında doğru tahmin yapan iki kişiye vereceğiz.
Bu arada Facebook grubuna üye değilseniz bak alttan şimdi çıkmıyor da çıkacak. O Facebook grubuna üye olun. Hepsi oradan gelecek. Bildirimleri al kısmında yapın.
Aynen. Ha bu arada bir sıfır yazarsınız maç iki sıfır biter, sonra düzeltildi diye biz görürüz onu.
He, babayı alırsınız.
Yani babayı yollarız kutunun içinde.
Kutunun içine sıçar yollarım. Aklınızı alırım sizin.
Ne?
Şaka yaptım, şaka yapmam öyle bir şey.
Aynen, ama hiçbir şey de yollamayız tabii ki de.
Hiçbir şey de yollamayın.
O düzeltildi çıkıyor yani. Hani kimse kimseyi kandırmasın.
Tamam ya, Google Play bu kadar.
Neyse. Aynen.
Google Play diyorum ya.
Google Chrome. Google Chrome'dan başka her boku anlattık.
Aynen.
Bir Brezilya-Almanya maçı kalmamıştı. Ondan da bahsettik. Başka videoda görüşürüz arkadaşlar. Eyvallah.
Neymar da yokmuş ha.